Galası yapıldı filmin ve galada iyi tepkileri aldınız. Birkaç öyle enteresan size gelip veyahut da sizin gittiğiniz, duyduğunuz bir şeyler var mı?
Orta yaşlı bir arkadaşımız vardı. Hala bizim yanımıza geldiğinde ağlıyordu. Yani gözyaşı falan satmaya çalışmıyorum şu anda ama yani filmin duygusu böyle olduğu için galadan sonra böyle şeyler yaşandı. Onun da gözleri şişmiş bir şekilde.
Sen de ağlamışsın galiba, değil mi?
Ben üçüncü seyredişimde yine ağladım. Ben her seferinde ağlıyorum.
Peki sen hep ağlar mısın filmlerde?
Hep de ağlamam. Hatta ben hamileydim. Biz neyi izliyorduk? Bir çizgi film vardı Buzul Çağı ile ilgili.
Ha, evet,
Buz Devri.
Hah, Buz Devri.
buz devri.
Buz Devri'ni izliyoruz Cem'le beraber. Ben hamileyim, izliyoruz işte normal. Cem birden ağlamaya başladı. Orada bir tane bebek var ya. O bebek kayıyor mayıyor falan. Cem ağlıyor. Ben dedim ne oldu?
Şeye ağladım, yok.
Ağlayan belli oldu ailede.
Aslan Kralı, Aslan Kralı seyrederken.
Aslan Kral değil, Buz Devri.
Yaşlandım tabii.
<laughs> Ama sen hep böylesin şekerim.
Aslan Kral'da da ben çok ağladım. O işte baba ölüyor, çocuğuna şey yapıyor.
Onda ağladın da Buz Devri'nde ağlaman daha enteresandı yani.
Ağladım.
<laughs>
Buzdolabını açınca da ağlamış olabilirim. <laughs> Ben
Yani ağlarım ama hani çok etkileyici.
Cem kadar ağlamam diyorsun.
Cem kadar ağlamam. Çizgi filmde ağlamıyorum en azından. <laughs> Yani ama bu filme ağladım.